Hülagü Han, Moğol İmparatoru olan kardeşi Mengü Han'ın emriyle, Abbasi Halifeliğinin başkenti olan Bağdat'ı ele geçirmek için 1257'de kalabalık ordusuyla harekete geçti. Mayıs 1257'de Tebriz'e ulaşan Hülagü Han, ilk olarak bu bölgedeki Sarp kaleleri hakim olan Türk ve Kürt boylarına saldırarak büyük bir kıyım yapmış ve 2 ay boyunca burada kalmıştır. Hülagü Han daha sonra Abbasi Halifesi Mustasım Billah'a teslim olması için bir elçi gönderdi. Ancak Abbasi Halifesi, Veziri İbnül Alkami'nin de etkisinde kalarak bu teklifi reddetti. Bunun üzerine 1258'de büyük ordusuyla Bağdat'a giren Hülagü Han, 7 gün boyunca herkesi kılıçtan geçirdi. Halife Mustasım Billah'ı ise bir halıya sardırıp Moğol atlarına çiğneterek öldürttü.